Selam yüksek frekanslılar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kıyıda köşede duran eski ya da çok kullanmadığınız disklerinizi, S S D'lerinizi nasıl daha iyi değerlendirebilirsiniz bunu göstereceğiz. Aynı zamanda U S B üç nokta bir Gen bir SATA S S D ile M iki S S D'yi Gen iki portunda kapıştıracağız. Valla ben de heyecanlıyım. Hazırsanız hemen başlayalım. Görebileceğiniz üzere masamız epey bir kalabalık. İki tane farklı form faktör S S D'miz bulunmakta. iki buçukluk SATA S S D'miz, N V M M iki S S D'miz K C iki bin beş yüz. Kullanmadığınız boşta duran ya da eski S S D'lerinizi değerlendirme yolunu göstereceğim şimdi. Ebat farklılıkları olduğu için bu diskleri taşınabilir bir data bankasına çevirebiliriz. Bunu nasıl yaparız? Öncelikle M iki S S D için yirmi iki seksenlik bir adaptör aldım. Bu şekilde adaptörümüze S S D'mizi oturtuyoruz. Daha sonra termal pad üste gelecek şekilde kapağını kapatmamız yeterli. C tipi bağlantı üzerinden anakartımızın U S B üç nokta iki Gen iki portuna bağlayabiliriz artık. iki buçukluk S S D'ye geçtiğimizde ise ebat harbiden büyümekte. Cebine at şeklinde değil. Kutumuzu açtığımızda içerisinden mekanik bir disk çıkıyor. Bunu çıkartıyoruz. Daha yüksek hızlar almak istiyoruz çünkü. Örneğin sizde D C beş yüz R modelli S S D yerine yüz yirmi gigabaytlık U V üç yüz S S D var. Bunu aldınız, bu şekilde yuvayı oturttunuz. U S B üç nokta iki Gen bir destekli bu arada. Kapağını kapattınız ve hazır. Aynı zamanda değerlendirebileceğiniz bir başka noktalardan bir tanesi iki buçukluk S S D'nizi PlayStation üç ya da PlayStation dört gibi konsollara bağlayarak daha yüksek oyun açılışları, oyun yüklenmeleri gibi değerlere ulaşabilirsiniz. Ek olarak çoğu arkadaşım bilmediği fakat mekanik diskinizi S S D yardımıyla hızlandırmanıza olanak sağlayan Fuse Drive özelliğinden de bahsedelim. Ön belleklemek ve bazı dosyaları geçici olarak tutmak için mekanik diskinizde Fuse Drive üzerinden kombinleyebiliyorsunuz. Böylelikle normalde yüz altmış iki yüz megabayt okuma yazma değerler sunan mekanik diskimiz bağlamış olduğunuz S S D'nin de yardımıyla bin megabayt okuma yazma ya da iki bin üç bin megabayt okuma yazma değerlere kadar çıkabiliyor. Tabi burada belleklerin de hızlara katkısı yadsınamaz. Şimdi gelin isterseniz bu iki tane U S B adaptörü bilgisayarımıza bağlayalım ve hızlar ne kadar fark ediyor görelim. Şimdi anakart üzerindeki portlara baktığımızda bir adet C tipi bağlantı görüyoruz. Hemen onun üzerinde ise süper hızlı portu görebilmekteyiz. Şimdi M iki S S D'mizi taşınabilire çevirmiştik. Bunu C tipi bağlantıya ya da üstteki porta bağlayabiliriz. SATA üç S S D'mizi ise sağda bulunan U S B portlara bağlayabiliriz. Çünkü zaten bunlar U S B üç nokta bir Gen bir. Şimdi bu diskleri kullanırken kontrolcünün de çok önemi var. R T L doksan iki on B kontrolcümüz bulunmakta. E'de ise SATA üç S S D'mizi bağlamıştık. Teker teker test edelim. Görebileceğiniz üzere U S B portunun ve kontrolcünün Büyük bir etkisi var mevzuya. M iki S S D'mizde okuma yazma değerlerimiz neredeyse bin megabayta kadar çıkabilirken yüzde altmış daha düşük performansla SATA S S D'mizde dört yüz yirmi beş megabayt okuma yazma değerlere kadar çıkabildi. Tabi iş dört K değerine geldiğinde aralarında büyük bir fark yok. Gecikme süresi bakımından okumada geride kalsa da M iki S S D'miz yazma noktasında tabii ki geçti. Genel skora baktığımızda sekiz yüz elli iki ile Gen ikinin daha avantajlı olduğunu görebiliyoruz. Aynı zamanda bu taşınabilir diskinizde oyunlarınızı yanınızda götürebilirsiniz. Örneğin arkadaşınızın yanına gittiniz ve orada oyunlarınızı, Steam hesabınızdaki oyunları hemen açmak istiyorsunuz. Yapmanız gereken çok basit. Steam'e tıkladım ve otomatikman zaten hesabıma giriş yapıyor. Önemli klasör ve dosyalarınızı ya da her daim elinizin altında olmasını istediğiniz dosyalarınıza tabii ki erişebilirsiniz. Sonuç olarak, sonuç olarak bir terabaytlık M iki S S D kullanıyordum. Eski beş yüz on ikilik S S D'mi aşırı hızlı taşınabilir bir diske çevirmiş oldum. on saniyede League of Legends gibi bir oyunu hemen içerisine atabiliyorum. Tabi burada kapasite ve fiyat noktasında iyi değerlendirmek lazım. Mesela SATA üç S S D'imde daha yüksek kapasite var ve daha fazla dosya ve oyun atabiliyorum. Bu hususta değerlendirmeye kalktığınızda iki kat hız mı yoksa daha uygun fiyata daha yüksek kapasite mi? Bunu değerlendirmek sizlere kalıyor. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın.